Merhaba, ben Fatma Çetiner. İstanbul e, Zeytinburnu doğumluyum. Ailem Sivaslı. Sivas'tan İstanbul'a gelen bir ailenin e, çocuğuyum. Ailem e, büyük depremde babam kendi ailesini kaybetmiş, babasını. E, Babaannem küçük amcama hamileyken o büyük depremde göçük altında kalan bir aile. Annemle evlendiğimde annem on üç yaşında, çok küçük bir çocuk. Eskiler biliyorsunuz çok küçük yaşlarda evlenirler. Ama bugün annemin hayatına baktığım zaman gerçekten insanlara çok model olacak, yön veren, insanlara ilham olan bir kadındı. O dönemde bile ilkokulu üçe kadar okuyan bir kadındı annem. Ee, babamla evlendiğinde köyün ağır işlerinden dolayı hiç çocuğu olmamış. Orada sürekli düşük yapmak yapmış. Daha sonra babam e, bir karar, ani bir karar alıyor ve İstanbul'a gelip burada çalışmaya karar veriyor. Elinde bir valiz, bir yatakla Zeytinburnu semtine akrabalarının yanında bir ev kiralayarak oraya yerleşiyor. Ve biz beş çocukla o semtte Zeytinburnu'nda doğduk. Ama annem çok mücadele eden bir kadın demiştim ya. Bizi beş kardeşime bakarken o zaman isporta ocaklarında yemek yapan ve ilk gelen aile biz olduğumuz için İstanbul'a, köydeki bütün akrabalar, gençler, evliler İstanbul'da tutunabilmek için en az on tane erkek annemin yanında kalıyordu. on erkek, beş kardeş. Annem onların çamaşırlarını yıkıyor, yemeklerini yapıyor ve yemek de yaptığı şey isporta ocaklarında. Ee, biliyorsunuz eski kadınlar bu konularda çok mücadeleci ve çok emek veren biri. Ve bu kadar işin içerisindeyken babama destek olabilmek için evde dikiş diken, dışarıya dikiş diken para kazanıp evini geçindirmeye çalışan bir kadındı. Daha sonra ilk babamın İstanbul'a gelmesi inşaat işlerinde başlayarak devam etti. Daha sonrasında İş Bankası'nda iş buldu. Biraz da hayatımız düzene girdi. Bizler beş çocuk olduktan sonra kendimiz İstanbul, bugün Ataşehir bölgesinde arsa alarak zamanında oraya yerleştik. Ben oraya geldiğimde altı yaşındaydım. Benim için annemin babamın hayatımda çok önemli değeri vardır. Ve bu insanlara vereceğim en önemli söz nedir diye sorarsanız, aileniz size çok güzel bir rol model olurlar. Onları çok iyi takip edin. Ben kitap okumayı severim ve arkadaşlarım benim bu yönümü çok takdir ederler. Bu özelliğimi ön plana çıkarırlar. Peki ben bu özelliği nereden aldım derseniz aslında bu bana ailemden kalan bir mirastır. Babam işten ne kadar yorgun argın gelse bile gece saat bir ikilere kadar kitap okumadan asla yatmazdı. Annem, babam gececi çalıştığı dönemlerde bizi hepimizi aynı odaya toplar, bize e, hikayeler okurdu, kitap okurdu. Hiç oku, unutmadığım bir kitap vardır mesela, Huzur Sokağı. Annem onu okurdu bize. Çok da güzel okurdu yani, kendini geliştiren bir kadındı. Daha sonraki dönemlerde Annemin e, hayatıma kattığı çok değerler vardır. Annem ve babamın. Bize çok özel e, hissettirdiler. Bize çok güzel sevgilerini verdiler. O yönden çok minnettarım onlara. O sevgilerinden, anlayışlarından dolayı. bin dokuz yüz seksen dokuzda babamı kaybettim. Bir ani bir kalp kriziyle. Yine hayatın yükü e, annemin üzerine kalmıştı. İki ablam evliydi e, ve biz üç kardeş bekar kalmıştık. Annem hayat mücadelesini yapmaya devam etti. Mahmutpaşa'dan e, başörtüler alıyor, ipler alıyor, geliyor onları satarak hem üç kardeşimle, iki kardeşimle beraber beni evlendirdi. Hayat mücadelesine devam etti. Gerçekten e, girişimcilik demek, hayatta mücadele etmek benim için önemliydi. Belki de bu genlerimi annemden aldığımı söyleyebilirim. Annem şu zamanda yaşasaydı gerçekten tarihe geçecek, çok büyük başarılara imza atacağını biliyorum. İşte altı yaşında Ataşehir Esatpaşa'ya taşındık. Orada evimizi yaptık. Bir müddet akrabalarımızın yanında kaldık. Onların altı çocuğu var, annesi babası var. Bir odada onlar yaşıyordu, bir odada biz yaşıyorduk. Evimiz yapılana kadar. Eskiden aile bağları daha güçlüydü. Bir sofraya otururduk. Sadece yan taraftan bir tek bacağımızı sokarak sofraya oturur, bir tabaktan yerdik. Bereketli olurdu. Şimdiki dönemde böyle eziyetlere hiç kimse katlanmaz. İki aile, yaşlılarla beraber herkes bir odada yaşıyordu. Gerçekten büyük bir mücadele verildi. Evimiz yapıldıktan sonra biz kendi evimize taşındık ve ben Zeytinburnu'ndan Ataşehir'e geldiğimde dediğim gibi altı yaşındaydım. Ve ilkokulu Ataşehir'de okudum. E, Sosyal Meskenler İlkokulu'nda. E, Daha sonra ben İslam ilimlere de çok meraklıydım ve okumak istiyordum. E, Yani bir şekilde okuma aşkı vardı içerisim, içerimde. O zaman iki dönemlerde e, İslam ilimleri almaya hevesliydim. Hem, hem ilkokula giderken bir taraftan da Kur'an kursu dersleri almak için mahallemizde bulunan eğitmenlere gidiyordum. Oralardan ders alıyordum. İlkokulu bitirdikten sonra yatılı Fatih'te kurslara gitmeye başladım. Orada ilimler aldım. Orada kurslarda okudum. Evet, ben on iki yaşında Fatih'te okumaya başladım. Çünkü okumayı gerçekten çok seviyordum. Çünkü insanların hayatının hep aynı düzeyde gitmesi, hep hayatın tekrarını yaşamak bana o zamanlar da mantıklı gelmiyordu demek ki. Bir farklılık meydana getirmek istiyordum. Çünkü ailenin içerisinde de farklı bir çocuktum. Aile de bunu fark ediyordu. Ve on iki yaşında Fatih'te İslam ilimleri almaya başladım. Kursta yaşadığım beş altı yıl, yani hemen hemen seksen dokuza kadar, seksen sekize kadar kurslardaydım.
O dönemde de bende bir farklılık olduğunu e, gözlemledim. Çünkü kursun içerisinde e, insanlara faydalı olmayı çok sevdiğimi gördüm. Yazılı oluyorduk, sözlü oluyorduk. O zamanlar çok böyle derin konular oluyordu, çözülmesi gereken konular oluyordu. Biz onları çözüyorduk mesela, buluyorduk konunun cevabını. Yazılıdan önce ben bütün herkesin içerisinde o yazılının gelebilecek soruların cevabını arkadaşlara söylüyordum. Demiyordum ki bu bilgi bende kalsın, en iyi not bende olsun, en önde ben olayım demiyordum. Benim hayat felsefem şuydu: İnsanlara ne kadar faydalı olabilirim? Yani bunu o zamanlar bilinçli yapmıyordum çünkü çocuktum. Ama daha sonra bu yaşama geldiğimde, kendimi analiz ettiğimde baktığım şey, yani yanlış bir şey varsa, yapılması gereken bir şey varsa, alınması gereken bir sorumluluk varsa çocuk yaşta bile onu aldığımı biliyorum. Ee, şöyle küçük bir hatıram var çocukluğumda. Mahalle kapımızın önüne gelen sürekli bir kedimiz vardı. Bugün baktım böyle çok kötü durumda, öksürüyor, bir şeyleri kusmaya çalışıyor. Zehirlendiğini düşündüm. Ee, sokak kedisi yani. Hemen sarımsaklı yoğurt yaptım. Elimle ona böyle tahtayla beraber yedirmeye çalıştım. Yani bir sorun gördüğümde arkamı dönüp de gidecek bir yapıda olmadığımı gördüm. Kurs hayatım da hep böyle oldu. Hep önlerdeydik. Çünkü e, bu girişimcilik hayatımda, bu getirdiğim başarıda da e, baştan beri e, oluşturduğum insanların hayatına dokunma, faydalı olma yolunu seçmem bana çok faydası oldu. Bilinçsiz yapıyordum o zamanlar ama daha sonraki hayatımda bunu bilinçli yapmaya başladım. Kur'an kursunda arkadaşlarımla çok iyi geçinmeyi seven, onların hayatına dokunan biriydim ve gezmeyi seven, insanlarla muhabbet etmeyi seven, arkadaş ortamını çok seven biriyim. Arkadaşlarım benim için çok değerliydi.